Merhabalar, buraya kadar temel C plus plus konularını bitirdik. Bu komutları ve bu konuları birçok problemi çözmek için, birçok küçük program yapmak için kullanabiliriz. Yapacağımız programlar alıştırma amaçlı, antrenman amaçlı olacak ve bu programların sayısını ne kadar çok arttırırsak bir sonraki aşamada bize o kadar çok faydası olacaktır. Çünkü konular birazcık daha karmaşıklaşacak ve orta seviyeye geçiş yapacağız. Bundan önce kendimizi hazırlamak için biraz antrenman yapmamız lazım. O nedenle bu videoyu hazırladım. Siz de kendi kendinize yazmaya çalışın ve kendi kendinize yazana kadar tekrar edin. Eğer kodlara bakmadan problemi kendi kendinize çözebiliyorsanız artık bir sonraki seviyeye geçmeye hazırsınız demektir. O zaman videoya geçelim. iostream ve S T D kütüphanelerinin zaten standart olarak kullandığımızı biliyordunuz. Giriş seviyesinde olduğumuz için using namespace S T D'yi bu şekilde kullanıyoruz. Fakat orta seviyeye geçtiğimizde hem editörümüzü değiştireceğiz hem de S T D fonksiyonunu bu şekilde kullanmayacağız. Karmaşıklığa sebebiyet vermemek için. Türkçe karakteri kullanacağımız için programımızın içerisinde set console output ile set console komutlarını buraya hazırladım. Çünkü klavyeden girişleri ve çıkışları Türkçe olarak kullanabileceğimiz ortamlar olacak. Bu nedenle bunları da kullanan Windows nokta H kütüphanesini ekledim. Önce şuradan ekranlarımı kapatayım. Daha önce örnek oluşturduğum için örnek üç üzerinden devam ediyorum. üç tane örnek oluşturmuştuk. Örnek dört beş şeklinde programa devam edeceğim. Aynı zamanda buradaki kodlarımı GitHub hesabımdan açıklamalar kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Kodları buradan indirip inceleyebilirsiniz. Çalıştırıp tekrar takıldığınız yerlerde kullanabilirsiniz. İlk yapacağımız şey kodumuzun açıklamasını yukarıya yazıyorum. Girilen üç yazılı notunun ortalamasını alan program. İlk programımız bu. Başlıyoruz. Kullanıcı giriş için bilgi alması gerekiyor. Bilgi almadan önce bir kullanıcıyı bilgilendirmemiz gerekiyor. Cout ile kullanıcıyı bilgilendiriyoruz. Birinci yazılı notunu giriniz şeklinde. Yazılı notunu şuraya gireceğimiz için kapatmıyorum. Yani end, end line ile bir alt satıra atlamıyorum. Cin ile hemen bir değişkene değer aktarmam gerekiyor. Bu yazılı notunu tutacağım geçici bir değişkene. Bu değişken ne olacak? Yazılı bir ya da Y Z bir şeklinde bir değişken olacak. Ve bu değişkeni daha öncesinde oluşturmam gerektiği için yukarıya çıkıp Y Z bir şeklinde değişkenimi oluşturuyorum. Ve diğer yazılılar için de Y Z iki ve Y Z üç değişkenlerini oluşturuyorum. Şöyle. Şimdilik bu değişkenlerimi oluşturdum. Aldım değerime ve aynı işlemi iki kere daha tekrar edeceğim. Çünkü ikinci yazılıyı gir ve üçüncü yazılıyı gir şeklinde yazılı iki, yazılı üç değişkenlerime aktarılmış olacak. Birinci yazılımı girdim, ikinci, üçüncüyü girdim. Yazılılar girdikten sonra yapacağım şey yazılıların ortalamasını almak. Bunun için bir değişkene daha ihtiyacım aslında yok ama kullanırsak şimdilik kafamız karışmayacaktır. Ortalama isminde bir değişken kullanacağım. Bunun için bu değişkeni yine diğerlerinin yanına buraya tanımlıyorum. Ortalama isimli değişkenimi tanımladıktan sonra ortalamasını alacağım yazılı notlarımı teker teker topluyorum.
Yazılı bir artı yazılı iki artı yazılı üç. Y Z üçü de topladıktan sonra ne yapacağım? üçe böleceğim. Fakat bu şekilde yazarsam ne olur? Bu şekilde yazdığımda program şuradaki Y Z üç notuyla üçü böler ve geri kalanlarıyla toplar. Böylece yanlış bir işlem yapmış oluruz. Bu nedenle öncelik belirtmemiz gerekiyor. İşlem önceliği belirtmek için parantez ifadeleri kullanabiliyorduk. Parantez ifadesiyle bu işlemin toplam işleminin önce yapılacağını, daha sonra buradan çıkan sonucun üçe bölüneceğini belirtmiş oluyoruz. Bunu yaptıktan sonra ortalama içerisinde bizim ortalamamız tutulacağı için cout ile ekrana yazılılarınızın ortalaması üst üste O R T şeklinde bastırabiliriz. Programı kaydettim. F on bire bastım. Hata verdi. Ne hatası verdi? Tabii ki yorum satırını bu şekilde yazmıyorduk. Yorum satırını nasıl yazıyorduk? Bölü bölü işareti kullanılıyordu. Bir satırı e, yorum yapabilmek için. E, diyez işareti Python'daydı tabii ki. Ve programımızı çalıştırdık. Çalıştırdıktan sonra şöyle görülebilecek şekilde büyütelim. Yazılı notlarımızı girerek test edelim. İlk yazılımız yüz olsun. İkinci yazılımız yetmiş. Üçüncü yazılımız da elli diyelim. Ve yazılılarınızın ortalamasını yetmiş üç olarak buldu. Burada tabii ki e, küsuratı ortaladı, şey küsuratı yuvarlama yaptı. Eğer küsuratı da çıksın istiyorsanız değişken türümüz tam sayı olan integer türünde bir değişken. Daha önce hatırlarsanız değişkenler konusunda ondalıklı sayıyı tutan bir değişken türünden bahsetmiştim. Bunun adı double. Double türüne değiştirirsek değişkenlerimizi ondalıklı sayı türünde giriş yapabileceğimiz için ondalıklı olarak sonucumuzu hesaplayacaktır. Ee, ve tekrar giriş yapalım. Örneğin birinci yazılı yüz yetmiş ve elli yaptık. Sonucun yetmiş üç nokta üç bin üç yüz otuz üç olduğunu gördük. Hemen ikinci kodumuza geçiyoruz. Girilen sayının üçe ve beşe tam bölünüp bölünmediğini bulan program. üçe ve beşe tam bölünüp bölünmediğini bulan program diyelim. Bir sayı gireceğiz. Bu set konsollarımızı şu anda kullanmıyoruz birini ama önemli değil. Kullanıcıya bilgi veriyorum. Diyorum ki bir sayı girin. Sayıyı girdik. Sayıyı girdikten sonra şöyle C'nin içerisine sayıyı yukarıda tanımlıyorum yine integer şeklinde sayı dedim ve kullanıcıdan sayıya giriş yaptırdım. Sayıya şöyle giriş yaptırdım. Sayının giriş yaptıktan sonra işlemi burada sayı isimli değişkenime uygulayacağım. Diyeceğim ki eğer sayı isimli değişkenim benim üçe bölümünden kalan sıfır ise, bu mod operatörüydü. ikiye bölüm bir sayının tek mi çift mi olduğunu bulan programdan hatırlarsınız. Eğer bilmiyorsanız şuradaki karttan görebilirsiniz. Ve diyoruz ki sayının mod üçü, yani üçe bölümünden kalan sıfır mı? Eşit eşit sıfır. üçe bölümünden kalan sıfır ve operatörünü kullanıyorum. Çünkü ikisine birden bölünmesi gerekiyor ve sayının beşe bölümünden kalan sıfır mı olacak? Yani beşe ve üçe tam bölünebilmesi gerekiyor. Bunları sağladıktan sonra ekrana cout ile yine bilgi veriyoruz.
Diyoruz ki sayı, girdiğiniz sayıyı kullanarak sayı diyeceğiz. Buraya girdiğimiz sayıyı ekrana tekrar bastıracağız. Sayı üçe ve beşe tam bölünüyor. beşe tam bölünür şeklinde bilgiyi de verdik. Bunu da çalıştıralım bakalım eksiğimiz var mı program içerisinde. Sayı girdik. Girdiğimiz sayı üç ile beşin katı on beş. on beş üçe ve beşe tam bölünür. Güzel. Şimdi peki bölünmemesi durumunda ne yapacak? Bunu bize söyleyecek mi bakalım. Tabii ki onunla ilgili bir şey yazmadığımız için on altı dedik. Şöyle on altı diyelim. Hiçbir şey vermiyor. Burada da else ifadesini kullanarak bölünmemesi durumunda çalıştıracağımız komutu yazıyoruz. Yine sayıyı kullanalım. Şöyle sayı üçe ve beşe tam bölünmez. Bölünmüyor diyelim. Kapattık ve programımızı tekrar çalıştırdık. Sayıyı dokuz girdik. dokuz üçe ve beşe tam bölünmüyor şeklinde uyarımızı verdik. Bu programı da hallettik ve bir sonraki programa geçiyoruz. Sorumuz şu. C plus plus kullanıcının girdiği sıfır ile yüz arasındaysa geçerli, sıfır ile yüz arasında değilse şöyle kodumu yapıştırayım. Burada birden fazla satır olduğu için şunu kullanabilirim. Şöyle. İkinci, üçüncü örneğim. Bu dersin üçüncü ama toplam örneklerimizin altıncısı. Kullanıcının girdiği sayı sıfır ile yüz arasındaysa geçerli, sıfır yüz arasında değilse geçersiz sayı yazdıran C kodları. Bu bizim için çok basit. Kullanıcı yine bir sayı girecek. Cin ile hemen ne yapıyorduk? Hemen cout ile bilgi veriyorduk. Ee, sayı girin, bir sayı giriniz şeklinde bilgiyi verdik. Hemen arkasından bilgi alıyorduk ve ne yapıyorduk? Sayımızı burada belirtiyorduk. Cin ile kullanıcıdan sayıyı alıp sayı değişkenine aktardık ve if koşulumuza yazdık. Asıl değişeceği kısım burası. Ee, burada sayıyı ne yapıyoruz? sıfır ile yüz arasında. Yani sıfırdan büyük olması gerekiyor. Sıfırdan büyükse ve kullanıyoruz yine. Ve sayı ikinci şartımız yüzden küçük olması gerekiyor. yüz de dahil mi buna? yüz dahilse yüz büyük eşittir dememiz gerekiyor ki dahil. sıfır da dahil olduğu için buna da küçük şey büyük eşittir ve yüz küçük eşittir dememiz gerekiyor. If'i altına eğer tek komut çalıştıracaksak bu şekilde direkt cout yazarak if'e dahil edebiliriz. Fakat birden fazla satır çalıştırıyorsak bunu biliyorsunuz küme parantezleriyle belirtmemiz gerekiyordu. O nedenle ben burada sadece tek satır çalıştırdığım için bu şekilde daha hızlı olması açısından kullanıyorum. Ne diyeceğiz? Geçerli. Geçerli bir not değilse geçersiz. Bunu artık ve bunun benzeri programları artık kolayca yapabilirsiniz. F on bire bastım. Bir sayı girdim. elli beş dedim. Geçerli. F on bire basarak yine tekrar programı çalıştırdım. Bir sayıyı girdim. yüz bir girdim ve geçersiz dedi. Bana son kontrol için bir yüz girelim. Bunu da geçerli olarak saydı. Böylece sıfır ile yüz arasındaki sıfırı da dahil, yüz de dahil notları geçerli sayan ve bunun dışındakileri geçersiz sayan programı yazmış olduk. Ve gelelim bir diğer programa. Sayfamızı yeniliyoruz yine. Programı yazarken sıfırdan yazmaya özen gösterin. Şu kısımlar hariç. Çünkü bunu yazarak elinizi alıştırmanız gerekiyor. Örnek yedi diyelim.
Yedinci örneğimiz, program için dördüncü örneğimiz. Şu for döngüsü kullanarak kullanıcıdan on sayı isteyen ve girilen bu sayıların toplamını ekrana gösteren C plus plus kodları. Şimdi öncelikle for döngüsü kullanacağımız için hemen for'u yazacağız. Şartlarımız neydi? Giriş şartı, sürdürme şartı ve artış şartı. Giriş için bir değişken oluşturuyoruz. Hemen burada oluşturabiliyoruz. Int i eşittir sıfır şeklinde başlangıç değerini oluşturuyorduk. Buradaki döngü değişkenimiz i. I'nin başlangıç değeri sıfır ve i ne olduğu sürece dönecek. on kere döneceği için sıfırdan başlayacaksa ondan küçük olduğu sürece dönecek. Yani dokuza kadar dönüş yapacak ve i'yi teker teker arttıracağız. Burada döngümüzü oluşturduk ve döngü içeriğini yazıyoruz. Döngü burada her döndüğünde kullanıcıdan bilgi alacak ve aldığı bilgileri toplayacak. Toplayarak ilerletecek. Yani burada bir değişkene ihtiyacımız olacak. Değişkeni for döngüsünün dışında tanımlamamız gerekecek. Örneğin toplam isminde bir değişkenimizin olması lazım ki toplamı burada tutalım ve sayı şeklinde bir değişkenimiz olması lazım girilen sayıyı tutmak için. Cin ile girmeden önce cout ile sayıyı giriniz şeklinde uyarı yapalım. Giriniz dedik. Ama hangi kaçıncı sayı olduğunu belirtmek için tabii ki şuraya bir değişkenimizi yazdırmamız lazım. Tabii ki sıfırıncı sayı demeyeceğimiz için manipülasyon yaparak bir arttırıp birinci sayı, ikinci sayı şeklinde sayının doğru ifadesini çeviriyoruz. İlk başta sıfır yerine birinci diyecek ve dokuz yerine onuncu diyecek. Ama on tane sayı girdirecek. Burada sorun yok. Ekrana bunu yazdırdık. Ya da bunu yapmak yerine şunu da yapabiliriz. İ'yi birden başlatırız. Şu anda döngü dizi kullanmadığımız için sıfırdan başlamasına gerek yok. Ve burayı on birden küçük yapabiliriz. Burayı da kaldırabiliriz. Böylece yine aynı şeyi söyleyecektir. Ekrana birinci sayıyı giriniz, ikinci sayıyı giriniz şeklinde uyarımız çıkacak. Çıktıktan sonra cin ile yine sayı isimli değişkenimizin içerisine aktaracağız. Bunu yaptıktan sonra her aktarmadan sonra toplam içerisine sayı artı toplamı atacağız. Bu arada önemli olan şu, burada toplam kendi içerisinde tekrar burada dahil olduğu için başlangıçtaki değeri önemli. Başlangıçtaki değerinin sıfırlanması gerekiyor ki bir sorun yaşamayalım. Bu şekilde de yaptıktan sonra F on bire basarak kodumuzu çalıştırdım. Birinci sayıyı girdim. Ee, şöyle sıradan gidelim. sekiz, dokuz ve onuncu sayıyı da girdikten sonra tabii ki sonucu yazdırmadık. Yazdırmadığımız için de hiçbir şey çıkmadı. Sonucu nereye yazdırıyoruz? For döngüsünün içerisine yazdırmıyoruz. Buraya yazdırırsak ne olur? Her seferinde ekrana basar. For'dan çıktıktan sonra cout yazıp şu şekilde toplam ifadeyi toplam şeklinde gösterebiliyoruz. Bunu da çalıştıralım. Ekrana basalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplam elli beş şeklinde verdim. Bunu da hallettikten sonra yeni bir koda geçiş yapıyoruz. Switch kullanarak dört işlem yapan basit bir hesap makinesi. Oh, bunu aslında Bu da kolay. Bunu da hemen hızlıca yapabiliriz. Cout ile şöyle kullanıcıya hemen bilgi veriyoruz. Hesap makinesi. Burada hesap makinesini süsleyemeyeceğim. Siz istediğiniz süslemeleri yapabilirsiniz. Siz bunu cout kullanarak süsleyebilirsiniz. Daha güzel gözükmesini sağlayabilirsiniz. Etrafına şu şekilde yıldızlar, mıldızlar ekleyebilirsiniz. Bunlar tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Bu ekran süslemesini şöyle tamamlıyorum ben. Şunu da hizalayayım ki aynı hizada olsun. Şurayı da hizalayalım. Hesap makinemizin görüntüsü bu. Ekrana bir cout daha yazdıracağız. Ee, diyeceğiz ki yapmak istediğiniz işlemi seçin. Tırnak içerisinde olacak bunlar. Ekrana bastıracağımız için tırnak içerisinde parantezler, yapmak istediğiniz istediğiniz işlemi girin. Artı, virgül, eksi, virgül, çarpı, virgül, bölü şeklinde ekrana bilgimizi verdik. Bu da bunun altında olacak. Şunu biraz ileri itelim şöyle. Biraz ortalı gözüksün. Tabii burada konsol ekranda çalıştığımız için bu şekilde elle düzenlemeler yapabilirsiniz. İlk programlar bu şekildeydi. Cout'ta bu bilgiyi de verdikten sonra kullanıcıdan ne yapıyoruz? Bilgi alışı yapıyoruz. Bilgi alışımızı yine cin ile şöyle hemen öncesinde int ile e, int değil tabii ki. Şu an alacağımız bilgi artı eksi çarpı bölü olacak. Bu nedenle char türünde bir bilgi olacak. İşlem diyorum. Karakter türünde işlem değişkenimi yazdıktan sonra cin ile buraya giriş yaptırıyorum. İşlemi aldım. Aldığım karakter şunlardan birisi olacak. Bu arada switch diyerek switch ifadesinin içerisine işlem değişkeni tutarak bunu süslü parantezler içerisinde case ifadelerini yazabiliriz. İşlemin alacağı değerleri case ile tek tırnak içerisinde belirtiyoruz bu şekilde. Ve iki nokta üst üsteden sonra komutlarımızı yazacağız ve break komutuyla sonlandıracağız. E, double ile sonuç ifademizi belirtiyoruz double türünde. Çünkü sonuçlarımız küsuratlı olabilir. Ve bunu bunu önce bir tabii ki sonuç almak için önce bir girdi yapmamız gerekiyor. Birinci sayıyı ve ikinci sayıyı girdi yapacağız. Birinci sayıyı giriniz dedikten sonra e, cin ile bir sayıyı aktaracağız. Bunu tanımlıyoruz önce ve tabii ki bunu sayı iki içinde yapıyoruz. Sayı biri cin ile tanımladıktan sonra bu bloğumuzu kopyalayarak aynısını ikinci sayı içinde yapıyoruz. İkinci sayı içinde giriş işlemlerini yaptıktan sonra sonucu burada toparlayıp tek bir ifade ile ekrana yazdıracağız. Tabii ki bu ifadeyi yazdırırken sayılarınızın toplamı bölümü gibi bir ifade kullanmayacağız. Sadece sonucu gireceğiz. Çünkü zaten siz işlemi hangisi olduğunu seçmiş oluyorsunuz. Burada sonuç değişecek. İfade değişmeyecek. O nedenle bu case break ifadesini çoğaltıyorum. Bu şekilde case break ifadesini artı için, eksi için ve yine çarpı için, bölü için şunu da çoğaltalım. Şöyle çarpı, bölü, tabii ki çarpı, bölü için çoğaltmış olduk. En sonunda eğer kullanıcı yanlış bir ifade girerse, yani bu dört ifadeden farklı bir ifade girerse default olarak şunu desin. Cout e, geçersiz bir işlem girdiniz diye uyarsın, çıksın. Şuradan sonra Switch ifademin dışına çıktıktan sonra bu işlemlerden birisi yapılacak ve bu yapıldıktan sonra sonuç ifadem bunlara göre seçilmiş olacak. Ekrana cout diyerek işlemimizin sonucu genel bir ifade şöyle yapalım. Sonuç olarak ekrana basılsın. Ve bu programı çalıştırıyorum. F on bir. Hata verdi. Nerede? Noktalı virgül unutmuşuz. Hemen düzelttim. F on bire tekrar bastım ve yine bir noktalı virgül hatası F on bir ile düzelttikten sonra o çok kötü bir giriş oldu. Burada problemimiz ne? Problemimiz şu. Şuralardan sonra alt satıra geçmemişiz. End line ifadesini kullanarak şöyle hemen alt satıra geçiriyoruz ve tekrar çalıştırıyoruz. Hesap makinemiz hazır. Hesap makinemiz bizi bekliyor ve hesap makinemizi şöyle kullanmaya başlayalım. Giriş ekranımızı da şöyle alta alabiliriz veya iki nokta üst üste diyerek biraz daha güzel yapabiliriz. Şöyle, şöyle yapabiliriz. F on bir ile tekrar çalıştırarak tekrar deniyorum. Şöyle birinci sayım dokuz. Pardon, önce işlemi seçiyorum. İşlemi seçiyorum. Bölü birinci sayı dokuz, ikinci sayım iki ve sonuç dört. Tabi burada sonucun ondalıklı olarak gösterilmesi için sadece sonucun değil, girilen sayıların da double olması gerekiyor. Bunu da unutmuyoruz. Burada double double şeklinde böyle belirtebiliriz. Aynı şekilde aynı zamanda bu şekilde virgülle tek satırda da belirtebiliriz. Ve şuradaki sonuç ifademizin, sayı giriniz ifademizin şöyle yanına iki nokta üst üste koyarak biraz daha düzgün girilmesini sağlayabiliriz. Ve yine son testten sonra bölü işlemi yapacağım. Yine dokuzu ikiye bölelim. Sonucumuzu dört buçuk olarak buldu ve hesap makinemiz tıkır tıkır çalışıyor. Süper. Bu kodumuzu da bir kenara kaydettik. Eğer yaptığınız programda hatalar varsa, anlamadığınız yerler varsa bunları lütfen yorumlara yazarak belirtin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.